Sevimli dostlar.
Baba parmak, baba parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Anne parmak, anne parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bebek parmak, bebek parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Baba parmak, baba parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Anne parmak, anne parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bebek parmak, bebek parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak, dönüyor. Çocuklar otobüse bindiler, bindiler, bindiler. Çocuklar otobüse bindiler, oturdular. Otobüs zıpladı zıp zıp zıp, zıp zıp zıp, zıp zıp zıp. Otobüs zıpladı zıp zıp zıp, zıp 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 zıp. Yağmur yağdı şıp şıp şıp, şıp şıp şıp, şıp şıp Yağmur yağdı şıp şıp şıp, şıp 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 şıp. Korna çaldı düt düt düt, düt düt düt, düt düt düt. Korna çaldı düt düt düt, düt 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 düt. Bebek ağladı va va va, va va va, va va va. Bebek ağladı va va va, va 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 va. Annesi bebeği salladı, pış pış pış, pış pış pış. Annesi bebeği salladı, pış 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 pış. Paralar kutuya atıldı, çin çin çin, çin çin çin. Paralar kutuya atıldı, çin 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 çin. Otobüsün motoru bağırdı, rın rın rın, rın rın rın. Otobüsün motoru bağırdı, rın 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 rın. Otobüsün kapısı açıldı, kapandı, açıldı. Otobüsün kapısı kapandı ve açıldı. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak, dönüyor.
Bak oyuncaklarla dop dolu bir oda. Ördek ve balık da gelmiş oynamaya. Balık sormuş ördeğe.
Arabaya ben de binebilir miyim?
Ördek demiş binmiş arabaya.
Olmaz. Neden gitmiyor bu ya?
Paylaş hadi paylaş, çünkü onlar arkadaş. Oyuncaklarını paylaş, onlar arkadaş. Paylaş hadi paylaş, çünkü onlar arkadaş. Oyuncaklarını paylaş, onlar arkadaş. Bak oyuncaklarla dop dolu bir oda. Ördek ve balık da gelmiş oynamaya. Balık sormuş ördeğe.
Topla ben de oynayabilir miyim?
Ördek demiş vurmuş hemen topa.
Olmaz.
Niye geri gelmiyor ya?
Paylaş, hadi paylaş. Çünkü onlar arkadaş. Oyuncaklarını paylaş, onlar arkadaş. Paylaş, hadi paylaş. Çünkü onlar arkadaş. Oyuncaklarını paylaş, onlar arkadaş.
Sabah oldu uyandık, gün doğdu hemen kalktık. Bak annen karşında, o sesi duyduktan sonra ne diyeceksin küçük balık?
Ee, iyi akşamlar mı?
Günaydın de anne babaya, günaydın de arkadaşlarına, günaydın de dünyaya, gülümsesinler sana. Günaydın de anne babaya, günaydın de arkadaşlarına, günaydın de dünyaya, gülümsesinler sana. Günaydın de. Sabah oldu uyandık, gün doğdu hemen kalktık. Bak baba karşında, o sesi duyduktan sonra ne diyeceksin küçük balık?
Ee, hayırlı işler mi?
Günaydın de anne babaya, günaydın de arkadaşlarına, günaydın de dünyaya, gülümsesinler sana. Günaydın de anne babaya, günaydın de arkadaşlarına, günaydın de dünyaya, gülümsesinler sana. Günaydın de.
Günaydın.
Günün en güzel saati geldi şimdi. Bir bir sayalım bütün köpükleri. Bu köpük nereden geliyor acaba? Hiç düşünme sen, hemen sor balığa.
Mutfaktan mı?
Uh-oh. Bıcı bıcı yapalım, tertemiz olalım, kirleri atalım banyoda. Bıcı bıcı yapalım, sonra sarılalım tertemiz bir havluya.
Günün en güzel saati geldi şimdi. Bir bir sayalım bütün köpükleri. Bu köpük nereden geliyor acaba? Hiç düşünme sen, hemen sor balığa.
Salondan mı?
Uh-oh. Bıcı bıcı yapalım, tertemiz olalım, kirleri atalım banyoda. Bıcı bıcı yapalım, sonra sarılalım tertemiz bir havluya. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Daha dün bir bebekken, şimdi öğrenci olduk. Her sabah kalkıp erken okul yolunu tuttuk. Şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Eğlenceye hazır mısınız çocuklar?
Haydi o zaman kahvaltı masasına.
Balık uzatmış ekmeğini,
Al peynir sürersin.
demiş. Şaşkın ördek
Bana ne, ben yemem.
diyerek istememiş. Yumurta peynir yemelisin her kahvaltıda. Güçlen sakın geride kalma, koşarken bulutlarda.
Ya bekle beni.
Sütünü iç, zeytini sakın unutma her kahvaltıda. Güçlen sakın geride kalma, koşarken bulutlarda.
Ya bekle.
Balık uzatmış zeytini
Al bak güçlenirsin.
demiş. Şaşkın ördek
Bana ne, ben yemem.
diyerek istememiş. Yumurta peynir yemelisin her kahvaltıda. Güçlen sakın geride kalma, koşarken bulutlarda.
Ya bekle beni.
Sütünü iç, zeytini sakın unutma her kahvaltıda. Güçlen sakın geride kalma, koşarken bulutlarda.
Hey, yetiştim sonunda.
Kahvaltıdan sonra hemen koş banyoya. Bir macun bir fırçayla ne yapmalı sor balığa.
Saçlarımızı mı tarayacağız?
Uh-oh. Dişlerini fırçala sen de. Fırçala böyle. Bembeyaz dişlerinle güzelce gülümse. Fırçala sen de. Fırçala böyle. Bembeyaz dişlerinle güzelce gülümse. Akşam uyumadan önce dişlerin çürümesin diye bir macun bir fırçayla ne yapmalı sor balığa.
Boya mı yapacağız?
Uh-oh. Dişlerini fırçala sen de. Fırçala böyle. Bembeyaz dişlerinle güzelce gülümse. Fırçala sen de. Fırçala böyle. Bembeyaz dişlerinle güzelce gülümse.
Yürüyormuş balık bir gün yolda. Aniden bir çöp çıkmış karşısına. Balık bu çöpü ne yapacaktı katırla?
Ee, duvarın üstüne mi koyacaktık?
Çöp kutusuna atacaktık.
Aa, olamaz.
Çöpü çöp kutusuna at, oyuncağını temizle bak. Tertemiz dünya seni alkışlayacak. Çöpü çöp kutusuna at, oyuncağını temizle bak. Pırıl pırıl dünya seni alkışlayacak.
Oha!
Oynuyormuş balık bir gün parkta.
Vun vun vun.
Düşmüş oyuncağı birden çamura.
Aa!
Balık bu durumda ne yapmalı acaba?
Oynamaya devam mı edecektik? Ee?
Suyla temizleyecektik.
Aa, hayır.
Çöpü çöp kutusuna at, oyuncağını temizle bak. Tertemiz dünya seni alkışlayacak. Çöpü çöp kutusuna at, oyuncağını temizle bak. Pırıl pırıl dünya seni alkışlayacak.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.